Bir kamil mürşide varmazsan olmaz. Cebrail delildir Hazreti Ahmet Muhammed'e bile bir kamil mürşide varmazsan olmaz. Hazreti Musa'ya Hızır'a var dediler, bir kamil mürşide varmazsan olmaz. Onun içindir ki insanda kamil mürşit arama sevgisi, isteği Allah'a mülaki olmakla başlıyor. Tabii ki bu mülaki olmanın en asgari seviyesi bir günde aklına gelen e, sevdiğin şeyler ya da meşgul olduğun şeyler yüzde kaç geliyor? Mesela Allah-u Teala yüzde kaç geliyor aklına? Sevdiğin şeyler, diğer dünyayla meşgul olduğun şeyler yüzde kaç geliyor? Bu Allah sevgisi ya da Allah muhabbeti yüzde elli birlik seviyeye ulaştığı zaman işte mülakiliğin ilk alt seviyesi olmuş oluyor. Onun içindir ki bu nefis makamlarını geçebilmek için illa bir mürşit gerekiyor tabii ki. Bunun için de Peygamber Efendimiz diyor ki herkes benimle övünür, ben ise Ebu Numan Hanefi ile övünürüm diyor. Ashab-ı Kiram Efendilerimiz soruyor, ya Resulallah Ebu Numan Hanefi kimdir? Gidelim onu ziyaret edelim, tebrik edelim. O benden sonra gelecek olan müçtehit alimlerdendir benim ümmetimden diyor. Ki ondan sonra Ebu Numan Hanefi Hazretlerinin dünyaya teşrifi, işte annesinin babasının nasıl bir mübarek kişi olduklarını herkes biliyor zaten. O dahi en büyük müçtehit alimken, Hanefi mezhebinin kurucusuyken dahi son öleceğine iki yıl kala Cafer-i Sadık'a intisap ediyor. Eğer diyor ömrümden son iki yıl olmasaydı diyor Numan helaklık olacaktı diyor. Yani Cafer-i Sadık'a intisap ediyor ki ondan sonra nefis makamlarını geçiyor. Yani istediği kadar alim de olsa mülhimeden mutmaine geçemiyor. Mutmain makamına erince ancak kişi cenneti hak etmiş oluyor. Çünkü ayetle de sabit. Ey mutmain olmuş nefis, sen Allah'tan razı, Allah da senden razı, mümin kullarımla beraber git cennetime diyor ayet-i kerimede. Peki kişi bu yola girdi, niyet etti, halis niyetle e, ömrü vefa etmedi, üçüncü derse geldi, oradayken vefat etti ya da daha alt dersteyken mutmain makamına gelmeden yani hakka yürüdü diyelim. Bu halis niyetinden dolayı, niyetler amelden üstündür düsturuna göre bu niyetinden dolayı yine cennet ehli olmuş oluyor. Peygamber salat selam Efendimiz zamanında bir zat geldi. O da iman etti, Müslümanlığı kabul etti ve sava- savaş zamanıydı. O kişi hiçbir ibadet etmeden direkt savaşa gittiği için e, şehit oldu ve cennet ehli olmuş oldu tabi otomatikman. Çünkü neden şehit oldu? Allah yolunda gazada bulundu. Ama hiçbir ibadeti yoktu. E, niyet de amelden üstündü. Niyetinden dolayı, halis niyetinden dolayı yani İslam'ı kabul etmişti. Ömrü vefa etseydi İslam'ın rukunlarını yerine getirecekti. Ama ömrü vefa etmedi. Şehit oldu ve cennet ehli olmuş oldu. Onun içindir ki niyeti hayır olanın akıbeti de hayır olur elbette ki.
İşte nefis makamlarından emmare, levvame, mülhime, bunlar tehlikeli makamlar. Emmare makamı ayet-i kerimede de geçiyor Yusuf suresinde. Kötülüğü emreden nefis. Yani bunun karakteri vahşi hayvan olarak nitelendiriliyor temsili olarak. E, bu karakteri vahşi hayvan ne yapıyor? Günlük yiyor, içiyor. İşte dışkısını yapıyor. Birleşe zamanı çiftinle birleşiyor. İşte günlük hayatta da bu, bu meziyetlere sahip olan kişi karakteri vahşi hayvan sıfatındadır. Ondan sonraki ikinci ders levvame, yani kendini kınayan nefis. Levmetmiş kendinden. Yani bu dünyaya ben niçin geldim, niçin yaratıldım deyip kendini sorgulayan ve ona göre istikametini çizen kişi. Yani bu da diğer e, karakteri ehilleşmiş hayvan. Yani rüyalarımızda gördüğümüz ehilleşmiş hayvanı ölü ya da öldürüldüğünü görüyoruz. Birinci derstekinde ise karakteri vahşi hayvanın öldü, öldü ya da ölmüş olarak görüyoruz. Öldürüyor ya da öldürmüş olarak görüyoruz. İşte bunların sebebi de bundan dolayı. Üçüncü nefis makamı ise mülhime, yani ilham alan nefis demek. Bunun tabi tehlikesi daha büyük çünkü bunda insan yaptığı ibadete ve aldığı huşuya göre kibirlenme şeyine düşebilir. Ondan dolayı ki buna şeytanın makamı da deniliyor. Çünkü şeytanın dünyadayken secde etmedik bir karış toprak dahi bırakmadı diyor. Ama Allah-u Teala Hazreti Adem Aleyhisselam yarattığında ruhumdan üflediğimde ona secde edin dediği zaman Azazil burada büyüklendi ve beni ateşten onu topraktan yarattın deyip o kadar yapmış olduğu ibadetler, taatlar ne oldu? Kibirinden dolayı boşa gitmiş oldu. Ve yapmış olduğu şeyi de Allah'a atletti. Beni azdırmana karşılık dedi. Hazreti Adem Aleyhisselam ise ne dedi? Ben nefsimi uydum ya Rabbi Alem, beni affeyledi, tövbe istiğfar etti. Ama şeytan ise e, yaptığı kötü ameli Allah'a atlederek e, beni azdırmana karşılık dedi. Beni kıyamete kadar bunların önlerine arkalarına set koyacağım. Yani bunların ayaklarını kaydıracağım diye Allah-u Teala'dan kıyamet zamanına kadar mühlet istedi. Ama ne acıdır ki o zaman Allah-u Teala'nın sadece bir e, secde emrine karşı gelen, şimdi Allah-u Teala günde beş vakit ezan okunuyor. E, günde beş vakit bu ezana, çağrıya kulak asmayıp e, Allah-u Teala'nın namaz kılma emrine kulak asmayıp secde etmeyen kişilerin hali tabi şeytandan daha fazla günahkar olmuş oluyor. Ki Allah-u Teala kendine secde etmeni, etmemizi istiyor. Ki şeytandan ise başka bir yarattığı varlığa secde etmesini istemiyor. Yoksa şeytan zaten Allah-u Teala'ya secde ediyordu. Ama başka bir varlık yarattığından dolayı kendinin üstün olduğunu ve yarattığının daha hakir olduğunu görüp ona secde etmekten kaçındı. Bize, bizden ise istediği Kendi zatına secde etmek. Ama ne var ki işte Allah Teala tövbe kapısını bize açık bıraktı. Peygamber Efendimiz zaten öyle diyor. Günah işleyen helak olmaz, tövbeyi geciktiren helak olur diyor. Yani kişi ne zaman tövbe edip Allah'a dönerse kurtuluşa er-, erenlerden olacaktır elbette ki. Siz günah işlemeyen bir kavim olsaydınız hepinizi toptan yok eder, yerinize günah işleyip tövbe eden kavimler yaratırdım diyor Allah Teala. Çünkü öyle bir şey olsa Allah Teala'nın birçok e, esması o zaman iptal olması lazımdı. Mülhimeden sonra gelen nefis makamı mutmain makamı. Yani mutmain tatmiş, tatmin olmuş nefis, yani huzura kavuşmuş olan nefis demek. Zaten ayet-i kerimede ne diyor? Kalpler ancak Allah'ı anmakla mutmain olur. Yani tatmin olur, huzura kavuşur. Yani bu kişi Allah'ın emrettiklerinden de yaptıklarından dolayı huzur bulmuş, nehyettiklerini yapmadı, yapmadığı için huzur bulmuş olan nefis makamı demek. Ondan sonrası de gelen nefis makamı radiye makamı, yani Allah'tan razı olma makamı. Başına gelen musibete de, iyiliğe de, her şeye razı olan kişi. Yani Yunus Emre'nin dediği gibi narın da hoş, nurun da hoş, senden gelen her şey hoş demek. Merdiye makamı ise Allah'ın razı olduğu. Yani onlar benim elim, ayağım, kulağım, gözüm gibidir diyor razı olduğu kullar için. Ondan sonra gelen yedinci nefis makamı Safiye makamı. Safiye zaten adı üstünde saf, arı, duru, katışıksız. Yani yaptığı her şey Allah için, sadece Allah için yapan kişi demektir. İşte bu nefis derecatlarını geçmek için ne yapıyoruz? Biz zikrediyoruz, Allah'ı zikrediyoruz. Her zikrettiğimizde bu esmaların nurlarını kalbimiz çekiyor. Aynı bu demirin, demir tozlarını mıknatısın çektiği gibi bizim kalbimiz de bu nurları çekiyor ve kemalat buluyor ve vücut azalarına ne yapmış oluyor? E, tekamül etmiş oluyor ki vücut azaları kötü şeylere gitmiyor. Yani bu sefer neyden haz alıyor? İyilik, Allah Teala'ya ibadet ve taattan, işte zikrini, Allah bizden ne istiyorsa onlardan bu sefer tat almaya başlıyor. İşte bu nefis makamlarını geçerken tabii ki bu ilk bu yola tekabül ettiğimiz zaman ne niyetle tekabül ettik? Yani ne amaçla niyet ettik de girdik? İşte uçayım, kaçayım, ne bileyim keramet ehli olayım diye mi? Yoksa Allah rızası için mi? Eğer uçmak için e, o niyetle girdiysek ya da keramet ehli olayım diye girdiysek e, uçmak, gökteki kuşlar uçuyor. Ama Allah Teala bizim dilimizi, gönlümüzü kendi esmasıyla süslemiş. E bundan büyük keramet olmaz.
İşte niyet, ilim, amel. Bu sırama, sıralamayla Allah Teala bize bakıyor. Niyetimiz ne? Ondan sonra ilm, ilmiye bakıyor. En sonunda amele bakıyor. Yani ne diyor Yunus Emre? İlim hilim bilmektir. Yani hilim yumuşak huy, tevazu, alçak gönüllülük. Hilim, ilim hilim bilmektir. Hilim kendin bilmektir. E kendini bilen Rabbini bilir diyor zaten. Yani kendini bilmek nasıl olur? Bu aldığın ilimler karşısında sen tevazunun, alçak gönüllülüğün artar daha çok. Çünkü Allah-u Teala'nın ilmi sonsuz. Her ilim aldığında daha çok sen küçülürsün, tevazun artar. Kendini de biraz bilirsin yani. İlim kendin bilmektir. Eğer sen kendini bilmezsen, e, alınan ilim e, insanın nefsini Kaf Dağı yapmışsa, yani bu insana daha çok kibir vermişse, o zaman diyor bu halin nice okumaktır. Yani ordinarius profesör olsan neye yarar? Senin almış olduğun ilim senin e, hilmini yükseltmediyse bu halin nice okumaktır. Yani boş yere dirsek çürütüyorsun demektir. Yol odur ki hakka vara, göz odur ki alçaktan baka, yukarıdan bakan göz değil diyor Yunus Emre başka bir dizelerinde.